Berfu çok havalısın. <laughs> Berfu çok havalısın.
Maş maşallah maşallah.
Şşt, kız. Aa nazar değdi.
Galiba senden.
Olabilir benim nazarım da değmiş olabilir.
Ay!
Gel.
Şşt, havalı. Berfu. Nereye gidiyorsun?
Em, Rossmann'a gidiyorum.
Neden?
Çünkü, çünkü em, iki tane em, saçımı pembe boyatacağım.
Gel kızım.
Pembe boyayacağız.
Evet.
Değil mi?
Ah.
Tamam hadi bakalım merak ettim ben.
Bir, bur bir
Artist.
Nasıl olacak?
buraya bir de buraya.
Artist.
Tamam.
Ertesi gün sonra yapınca da bak ponçiyi bir kere em, dedim ki hayır hayır almayacağım. Sonra al, bir aldın sen sen bırakmıyorsun ponçiyi.
Değil mi baba öyle diyor. Önce önce nine diyor, hayır diyor.
Evet.
Sonra da ay gerçekten çok güzel diyor.
Sen şimdi an sen şimdi
Çok tatlı.
Değil mi?
annenle bir olup beni mi eleştiriyorsun? Beni mi eleştiriyorsun?
Evet.
Evet.
Hadi öpücük at anne.
Hadi.